Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan DÜZGÖREN. Yeni bir dersimizden beraberiz. Bu dersimizin konusu hepinizin de tahmin ettiğime göre büyük bir merakla beklediğiniz 3ds Max 2018'in getirdiği yenilikler. Programın kendi içerisinde ne gibi yenilikleri var, nasıl yeni özellikler eklendi, bunları merak ediyorsunuzdur. Bu dersimizde bunlara hem en hızlı şekilde hem de en basit yoldan sizlere anlatmaya çalışacağım. Herkesin anlayacağı şekilde. Şimdi öncelikle şunu belirtmekte fayda var. 3ds Max'in 2017 versiyonunda olan bir arayüz değişikliği vardı. Bu 2018 versiyonunda birazcık daha gelişti diyebiliriz. Özellikle kullanım menüleri, menü şekilleri, ikonlarda değişiklik oldu. 2017'ye göre birazcık daha sadeleştirildi. Özellik kaybı olmadı. Bunun üzerine ekstra özellikler de geldi. Bunlardan en büyüklerinden birisi diyelim arkadaşlar. Birkaç tane var çünkü. Birincisi Arnold Render artık 3ds Max'in içerisinde entegre edilmiş olarak geliyor. Artık Arnold Render'ı da kullanabilirsiniz. Geçtiğimiz aylarda Autodesk tarafından satın alınmıştı Arnold Render ve artık 2018 versiyonuyla beraber 3ds Max'in içerisinde entegre şekilde geldi. Bundan sonraki versiyonlarda da çok büyük bir şey olmazsa bizimle beraber olmaya devam edecek. Onun dışında arkadaşlar şu anda ekranımızın size göre sağ tarafındaki menülerde birazcık daha özellikle bu kısımda yer alan Standart Primitives kısmındaki değişikliği görüyorsunuzdur. Buradaki box, cone, tüp, piramit gibi katı bileşenlerin olduğu yerlerde birazcık değişiklikler var. Etrafında boşluklar bırakılmış.
Sonrasında bu kısımda da birazcık değişiklikler var. Daha geniş bir alan yer verilmiş. Sonrasında daha önceki versiyonlarda burada kalın bir kontur geçerdi. O kaldırılmış. Tek parça bir görüntüymüş gibi hale gelmiş. Sonrasında arkadaşlar diğer yeni özelliklerden birisi ise artık 3ds Max'in çalışma alanını siz kendinize göre modifiye edebilirsiniz. İçinde hazır şablonları var. İsterseniz onları kullanırsınız. İstemezseniz kendinize göre bir çalışma ekranı oluşturabilirsiniz. Bu da 2018 versiyonuyla beraber gelen yenilikler arasında yer almakta. Şimdi bu çalışma ekranındaki hazır şablonlar burada. Sonrasında mesela default olarak gelen arayüzümüz budur arkadaşlar. Sonrasında alt menü and toolbar var. Seçtiğimizde bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. Hep beraber görelim. Bu şekilde bir kullanım alanı bize sunuyor. Ekran, modelleme yapacağımız ekran daha geniş oldu. Sonrasında Design Standard var. Ona da bir bakalım. Tasarım, standart tasarım ekranına geri dönüyor arkadaşlar. Sonrasında ana toolbar ve modular var arkadaşlar. Bakalım bu kısımda ne gibi değişiklikler var. Gördüğünüz gibi tasarım kısmında yer alan butonlarımız aynı şekilde kaldı. Ve bu şekilde bir görünüme kavuştu. Modular mini var arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanım alanı sağlıyor. Bu 3ds Max 2017 versiyonunda ki çalışma ekranına çok benziyor. Mesela Manage Workspace'e tıkladığımızda bu kısımdan da arkadaşlar bu hazır şablonlar dışında kendinize ait çalışma ekranları da oluşturabiliyorsunuz. Bu da 2018 versiyonuyla gelen yenilikler arasında yer almakta. Şimdi bu kısmı kapatalım arkadaşlar. Çalışma ekranlarımız bu şekildeydi. Hemen bir dosya açalım. Kısaca sahnelerinizi Arnold Render'da nasıl kullanırsınız? O konuya değinelim. Hemen burada hazır sahnelerimiz var bizim. Start, start, start. Evet. Start'la devam edelim.
Open, OK diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen klavyeden W tuşumuza basalım. Bu penceremizi de büyütelim. Pardon, bu kısım. Şimdi bu sahnemiz arkadaşlar. Hemen şuradan render dedik, render setup. Klavyeden F10'a basamadığım için şu an mecbur aradık. Sahnemiz arkadaşlar Production Mode'da hazır. Hemen render motoru seçildi. Bu büyük ihtimalle bu sahnemiz Art Render'a göre uyumlu arkadaşlar. Biz bu sahnemizi nasıl Arnold Render'a çevirebiliriz? Çok basit. Hemen arkadaşlar buradan, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anki sahnemiz bizim Arnold Render ile uyumlu olmadığı için böyle saçma sapan bir render çıktısı geldi önümüze. Hemen sahnemizi Arnold Render'a uyumlu hale getireceğiz. Veya bu Scene Converter komutu ile sadece Arnold Render değil Art Render'ı da uyumlu hale getirebilirsiniz. Scanline'a da, Mental Ray'e de, iray render motoruna da dönüşümlerini sağlayabilirsiniz. Yani Arnold Render has bir özellik değil. Hemen rendering menüsünün içerisinde arkadaşlar Scene Converter var gördüğünüz gibi. Sonrasında burada konversiyon rollerini soruyor arkadaşlar. Hani neleri convert edeceğiz ya. Buradan tabii ki hepsini seçiyoruz. Burada expand all derseniz daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz nelerin convert edileceğini. Hemen materyal ve seçiyoruz. Şöyle seçelim. Pardon. Bir kapatıp tekrar açalım şunu. Hemen şöyle hepsini seçtik. Sonrasında arkadaşlar buradan editör kısmına geliyoruz. Şu an default olarak Art Render seçili. Biz buradan Arnold Render seçiyoruz. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi Convert Scene seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Toplamda 40 objenin dönüştürüleceğini söyledi ve bitti. Tabi bu işlem sizin bilgisayarınızın hızına bağlı. Efendime söyleyeyim, sahnenizin yoğunluğuna bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor.
Bunu da unutmayın. Şu anki sahnemiz çok yoğun bir sahne olmadığı için gayet hızlı bir şekilde çevrildi. Yapacağımız işlem bu kadardı arkadaşlar. Yapılan kaydedimi diyor. Yes diyoruz. Kayıt işlemini gerçekleştiriyor. Sonrasında sonucu birlikte görelim. Şimdi burada materyal hataları veriyor arkadaşlar. Bazı materyalin fiziksel hale gelmiş, fiziksel materyal kullanmamız gerektiği için ama bir öncekine göre ki hatalara almadık. Burada görmüş olduğunuz gibi artık Arnold Render'a uyumlu bir sahne haline gelmiş oldu. Bu Arnold Render'a da basit olarak değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi en güzel özelliklerden birisine geldi arkadaşlar. Sıra onda. Belki yıllardır ihtiyacını duyduğumuz özelliklerden birisiydi bu. Max dosyalarını hani Max açmadan ön izlemelerini görebilmek. Şimdi bu işlemi nasıl yapıyoruz diye soruyorsunuzdur. Hemen şu şekilde size göstereyim ben. Pardon, burası değil. Hemen burada. Hem de Türkçe A360 hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize ön izlemesini görmek istediğiniz dosyayı buraya yüklüyorsunuz. Default olarak 25 GB size bir kullanım alanı sunuyor. Sonrasında mesela bu dosyanın ön izlemesine bakalım. Şu an açıyor arkadaşlar. Evet. Az önce uygulama işlemini gerçekleştirdiğimiz Max dosyamızın buradaki ön izleme hali arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde açtı ama sahnede tabii yoğun bir sahne değil. Onun da etkisi bayağı var. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sahneniz etrafında tabii aktif pivotları <laughs> birazcık kayıp durumda ama o kadar olur. Yani buradan birazcık daha detaylı görünüm sağlayabilirsiniz, döndürebilirsiniz vesaire falan. Hani A360 hesabınızdan da artık Max dosyalarınızın ön izlemelerini yapabiliyorsunuz. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar diğer yeniliklerden birisi ise o dosyayı da hemen açalım. Onun üzerinden devam edelim. Hemen Mpets açalım. Okey.
Bunu kapatalım. Bununla herhangi bir işimiz yok. Kameramız seçili. Şimdi arkadaşlar timeline'ı hareket edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir helikopterimiz var. Bu helikopterimizin inme kalkma animasyonu var. Ama burada bu helikopterimizin uçar bir vaziyette belli bir yolu takip ederek gelip yere konduktan sonra tekrar havalanarak gitme işlemini sağlayan yepyeni bir özellik var arkadaşlar. O da burada gördüğünüz Motion Paths, yani hareket yolları. Şimdi mesela helikopterimizi bu şekilde seçtiğimizde birazcık da sahneden, pardon, kameradayız, uzaklaşamıyoruz. Perspektif penceresine geçelim. Hatta Ctrl X yapalım. Ekrana kamera açısı da bozulmasın. Gördüğünüz gibi kameramız çok basit bir animasyon işlemi. Hareketli objeye sabit ve burada hareketli objemiz helikopter ve burada helikopterimizin hareket ettiği yollar var. Bunları Motion Paths ile yapıyoruz. Bu şekilde Motion Path'ler oluşturup objemize bağladıktan sonra helikopterimiz buradaki bu yol güzergahı üzerinde hareket ediyor. Hemen burada size göstereyim. Bu şekilde geldi. Pardon, kaçırdım. Bu şekilde geldi. Zemine kondu. Kameramız hareket ediyor. Sonrasında helikopterimiz kalkıp tekrar yoluna devam etti. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da Max 2018 ile gelen yenilikler arasında. Şimdi diyeceksiniz başka yenilikler yok mu? Tabii ki yenilikler var arkadaşlar. Bunlardan ilk iki tanesini size söyleyeyim. Onlar da arkadaşlar Max 2017.1 güncellemesi ile beraber gelen özelliklerde aslında. Şimdi Max 2018 içerisinde de yer alıyorlar. Birincisi Data Channel Modifier, ikincisi Blended Map Box kullanımı. Bunların burada şu an uygulamasını yapmayacağım. Daha önceki derslerde zaten görebilirsiniz. Hani sadece 3ds Max 2018 içerisinde gömülü olarak gelen özellikler arasında yer alıyorlar arkadaşlar. Kısaca Max 2018'in yenilikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Daha sonraki derslerde bu anlatmış olduğumuz özelliklere daha detaylı bir şekilde değineceğiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Mutlu olun.